Herkese merhabalar. Kuzey Ay Düğümü Yengeç Burcu ve Ho'oponopono ile İyileşmek. Bu videoda Kuzey Ay Düğümü Yengeç Burcu'nda ve Güney Ay Düğümü Oğlak Burcu'nda olan kişilerin zaaflarını, yaralarını ve düştüğü tuzakları iyileştirmek için Ho'oponopono tekniğini kullanarak bilinçaltı çalışması yayınlıyorum. Bu videodan ayrıca doğum haritasında Yengeç ve Oğlak Burcu konularında sorun yaşayan herkes yararlanabilir. Yengeç burcu sezgiler, annelik, duyarlılıkla ilişkilendirilir. Bedende temsil ettiği organlar göğüs kafesi, kadın göğüsleri, kalp, mide, böğür, dalak ve akciğerleri temsil eder. Az önce sıraladığım konuları iyileştirmek isteyenler bu çalışmadan yarar görebilir. Ho'oponopono tekniğinden kısaca bahsetmek gerekirse, bu teknik bize her şeyin %100 sorumluluğunu aldığımızda iyileşmeye başladığımızı gösteriyor ve içimizde yaralı olan çocuğun iyileşmesini sağlıyor. Çalışma toplamda 4 cümle üzerinden yapılır. Özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim cümleleri. Özür dilerim dediğimizde yaratıcıya içimizden bize vermiş olduğu durum için af dilediğimizi söylüyoruz. Tanrı'dan kendimizi affetmemiz için yardım istiyoruz. Teşekkür ettiğimizde ise minnettarlığımızı ifade etmiş oluyoruz. Seni seviyorum dediğimizde tıkanmış enerjiler akar, yerine sevgi enerjisi gelir ve bir şekilde harekete geçme konusunda içsel bir esinlenme duyarız ve adım atabilme cesareti hissederiz. Bu çalışmayı meditasyon şeklinde hazırladım. Söyleyeceğim cümlelerin bedeninizde, zihninizde, ruhsal olarak neler hissettirdiğine tanık olun ve yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Hayatınızda olmasını dilediğiniz tüm gerçeklikler ortaya çıkana kadar her gün mümkünse aynı saatte dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kendinizi rahat hissedeceğiniz şekilde oturun veya uzanın. Birkaç kez derin ve sessiz bir şekilde burundan nefes alıp verin. Kendi duygularıma odaklanmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Duygularımın onaylanmasına ihtiyaç duymama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Duygularım yokmuş gibi davranmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kontrolü kaybetme korkusu yaşamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hükmeden baba rolünü üstlenmek yerine besleyici, destekleyici anne şefkatiyle davranmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Karşılıklı dayanışmanın zayıflık olduğunu zannetmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Yardım almaktan rahatsız olmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. İnsanların bana ihtiyacı olduğunda onları desteklememe ve rahatlatmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Başkalarının hedeflerine destek olmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Başarı elde edemeyen insanları hor görmeme, diğer insanlardan uzaklaşmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendimi aşırı ciddiye almama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendi sınırlarımı çiğneyen insanları durdurmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Güvenli ve düzenli bir ev ortamı kurmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Bir yere ait olmama, kendimi orada rahat hissetmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. İnsanları kontrol altına alma isteği duymama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Hem kendi hem de başkalarının duygularını yok saymama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. İnsani bağlar kurmak, başkalarının duygularını anlamakla ilgili tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Hissettiklerimi, güvensizliklerimi dürüstçe paylaşmama her ne engel oluyorsa özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Başkalarının zaaflarını ve değişen ruh hallerini yargılamadan kabul etmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Herkesi ve her şeyi kontrol etmeme ihtiyaç duymama sebep olan her neyse özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Durumu tam olarak anlamadan yönetimi üstlenmeye zorlayıcı şekilde istek duymama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Gündemimde olan konuları ihmal ederek aşırı şekilde hedefe odaklanmama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Her şeyden tümüyle sorumlu olduğumu zannetmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim.
Hem başkalarının hem de kendi duygularımı hissederken tutarsız veya duyarsız davranmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendimi aşırı beğenmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Zaman zaman da olsa kendimi beceriksiz hissetmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Verdiğim sözleri yerine getirirken kendimi ihmal ve mutsuz etmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sevdiklerimle bütün olmak, aile olmayı öğrenmemi, anlamama, hissetmeme engel olan içimdeki şey nedir? Ailemle ve sevdiklerimle problem yaşamama sebep olan hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendimi anlamama ve duygularımla bağ kurabilmeme ve duygularımı ifade edebilmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Arzularımı, isteklerimi bastırmama sebep olan içimdeki şey nedir? Buna sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Arzu ve isteklerimin peşinden gitmeme içimdeki her ne engel oluyorsa üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
İhtiyaç duyduklarımı ve eksik yönlerimi fark etmeme ve iyileştirmeme engel olan içimdeki şey nedir? Tüm bunlara engel olan, içimde olan, farkında olduğum, olmadığım hangi düşünce ve inanç sebep oluyorsa özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. İnsanlarla kendi menfaatim için ilgilenmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Duygusal olarak bağ kurduğum insanlarla vakit geçirmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hedeflere aşırı odaklanmama, aşırı sorumluluk almama, duygularımı ihmal etmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Tamamen dürüst olanı yapmak yerine toplumsal olarak kabul göreni yapmama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Zor olan şeylerin önemli olduğunu zannetmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Toplumsal başarıya, iş ve maddi güvence konusuna aşırı takıntı yapmama sebep olan içimdeki şey nedir? Buna sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Empati yapmama, alçak gönüllü davranmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendi güvenliğime önem vermeme, geliştirmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Devamlı olarak tasdik edilme arayışında olmama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Başkalarına bağlanmama ve onların yaşam alanlarına dahil olmama ve takdir etmeme engel olan, içimde olan her neyse özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Ruhumu beslememe, ilişkiler ve maneviyat konularına yönelmeme engel olan bütün hatalı düşüncelerim için özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hayattan keyif almama, anı yaşamama engel olan içimdeki şey nedir? Buna dair hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Duygularımı açıklamama, paylaşmama engel olan her neyse özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Her zaman mantığa önem vermeme, sezgilerimi göz ardı etmeme sebep olan içimdeki şey nedir? Tüm bunlara sebep olan her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Şefkatli, merhametli olan duygularımın ortaya çıkarmama engel olan içimdeki şey nedir? Buna sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendimi dinlemeye, iç dünyamı fark etmeme, anlamama, duygularımın bana rehberlik etmesine engel olan içimdeki şey nedir? Buna sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Dışarıda yaşanan sorunlardan uzak kalarak güvenli, rahat ettiğimi hissettiğim bir ev kurmama engel olan içimdeki şey nedir? Buna sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Saygı duyulmak konusunda üzüntü hissetmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendimi hayat amacıma adarken ilişkilerimi ihmal etmeme sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Samimi olmayan kişileri hayatıma almama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. İçimdeki neşeli ve coşkulu hali ortaya çıkarmama engel olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Nefret hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Öfke hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kızgın ve kırgın hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Can sıkıntısı hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Endişe hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Huzursuzluk hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kabalık ve nezaketsizlikle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Mutsuz hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Cesaretsiz hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Üzüntü hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sabırsız hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ürkek hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kıskançlık hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kindar hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Alınganlık hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Gerginlik hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Yalnızlık hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Zihinsel karışıklık hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Affedememekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Aşırı korku hissetmekle ilgili yaşadığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.